Unutmamış. Abim unutmamış beni.
Canım kardeşim. Unutmadım sözünü. Seni bu dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Her şeyden. Seni korumaya çalışıyordum kardeşim. Seni kötülüklerden korumaya çalışıyordum. Ben yapmadım. Ben suçsuzum. Arkadaş bildiklerim yaptı. Sana yemin ederim bir yolunu bulacağım. Çıkacağım buradan. Yanına geleceğim. Yemin ederim Mert. Tekrar birlikte olacağız. Sen, ben, annem, babam. Herkes anlayacak gerçeği. Yine sarılacağım sana sımsıkı. Tekrar birlikte ol.
Kardeşim, canım kardeşim benim. Eğer bu mektubu aldıysan, benim onu sana verecek cesaretim olmadığından almışsın demektir. Kardeşim, bunca sene içimde taşıdığım bu gerçeği herkesten sakladım. Ama en çok da senden sakladım. En çok da senden utandım.
En çok da seni kırdım Mert. Kardeşim, kimseyi suçlama, kimseye kızma. Bana kız, beni suçla. Seni terk ettim. Buraya gelmeden önce terk ettim ben seni Mert. Ben yaptım kardeşim. Hepsi doğru. Ben soygun yaptım. Adam öldürdüm. Ben suçluyum. Çok önce söylemeliydim. Ama cesaret edemedim. İstedim ki beni böyle değil de eski halimle hatırla. Öyle şeyler yaptım ki kim olduğumu ben bile bilmiyorum artık. Senden son bir şey istiyorum Mert. Beni öldür artık, yalvarırım sana. Beni o gün öldür. O soygundan önce. O geceden önce öldür beni. Sonrası hep yalan. Sonrası hep kötülük. Beni hep senin bildiğin Ömer olarak hatırla. Artık ben yokum kardeşim. Öldür beni.
Hayır abi. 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 Git başımdan.
Sevdiğini korumak için savaşman yetmezse eğer, en karanlık çare onun sevgisini öldürmektir. Sevdiğini kurtarmak için en kötü ihtimal, en son yol ona ihanet etmektir.